Hesabı geri aldım bro. Aa, <laughs> çok özledim hesabımı. Abi cidden çok özledim. Cidden çok özledim hesabımı. Cidden hesabımı çok özledim. Cidden çok özledim hesabımı. Hesabımı cidden çok özledim. Hesabımı cidden çok özledim. Hesabımı cidden çok özledim. Cidden hesabımı çok özledim. Cidden hesabımı çok özledim. Cidden hesabımı çok özledim. Sonunda beyler hesabı geri aldım bro. Hesabı geri aldım sonunda. İşte bu sonunda. Sonunda hesabımı geri aldım. İlk sekiz K olduğum hesap. Sizinle birlikte şimdi para ödüllerini falan açacağız arkadaşlar. Oğlum hesabı geri aldım ağlayacağım. Oğlum hesabı geri aldım. Sonunda hesabımı geri aldım bro. Hesabımı geri aldım. Hesabımı geri aldım. Hesabımı geri aldım. Hesabımı geri aldım dostum. Hesabımı geri aldım. Hesabımı geri aldım. Hesabımı geri aldım. Arkadaşlar hesabımı geri aldım sonunda. Bir tane Batu açalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Hadi be. Hadi Mortis'e bir bot gelse. Colt güzel. Hesabımı geri aldım. Şu an inanamıyorum. Hesabımı geri aldım. Hesabımı geri aldım dostum. Arkadaşlar yani hesabımı geri aldım. Hesabım sonunda arkadaşlar şöyle göstereyim. Zaten çok bir şey yok. Daha demin şeyleri açtık. Açtım. Oğlum çok özledim lan. Çok özledim. Aha, bunların ödülleri var da. Bunların ödülleri de var. Kaç yıldır hesabımı arıyordum. Sonunda buldum arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda. Sonunda.
Abi. Abi. <laughs> Sonunda hesabımı geri aldım cidden. Arkadaşlar. Hesabımı geri aldım. Let's go. Abi şu an çok mutluyum. Şu an çok mutluyum. Şu an çok mutluyum. Hesabımı geri aldım. Let's go. <laughs> Kaç aydır bilmem kaç yıldır hesabı bulamıyordum. Sonunda buldum arkadaşlar. Sonunda. Supercell, sana buradan çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Supercell. Çok teşekkürler. Ulan şu an var ya. Oğlum eski hesabımdayım. Arkadaşlar eski hesabımdayım. Şu an benim için çok iyi bir gün. Çok iyi bir gün. Yemin ediyorum. Hem çok iyi bir hem gün hem de şey an yani alabiliyorsam bir Brawl Pass alacağım hesabıma. Abi çünkü çok istiyorum. Arkadaşlar bakalım olacak mı? Olmayacak büyük ihtimalle. Videoyu kapatacağım. Tamam arkadaşlar, olmadı. Ama diğer sezon kesinlikle alacağım. Plus ya da şey işte. Hesabımı geri aldım. Durun beyler, bekleyin bir. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi nick bulacaktım. Nick buldum arkadaşlar. Oğlum. Şu an var ya çok mutluyum. Abi zengin hesap. İsmi böyle yapacağım. Canım öyle istiyor. Sonra şuraya gel, tekrardan şunu yaz. Dur şunun hepsini sil. Şöyle yap. Ulan. Oğlum kaç yıldır hesabı giremiyorum. Onu Buzz Lightyear'ı bayağı kasmıştım. Ünvanı falan yok. Aga be.
Oğlum şu an cidden yani arkadaşlar
Ready for duty. That's how I roll. Mortis, bringer of doom.
hesabımı geri aldım ya. Çok mutluyum şu anda. Mortis'i hemen maxlıyorum arkadaşlar. Neyse maxladık maxladık sadece. Oğlum sonunda lan. Sonunda arkadaşlar. Çok şükür hesabımı sağ salim bulabildim. Yemin ediyorum. Arkadaşlar.
I bring you the
Hesabımı bulamayacağım diye çok korktum. Arkadaşlar. Hatta bekleyin. Aa, benim bir, bir de şey vardı. Dur şunu değiştir abi. Evet arkadaşlar şu an e, yani şey benim art, eski hesabım abi ücretsiz elmas yaz diyor. Yani bundan bayağı bir olması gerekiyor aslında. Ama yok. Niye? Çünkü ben o zaman giremedim. Girmem gerekiyordu. Arkadaşlar kartımdan bir şey almak isterim. Tabii ki de. Bekleyin arkadaşlar. Heh, tamam. Kartımı etkinleştirdi. Arkadaşlar şu an buradan ne alayım? Yani ben de bilmiyorum. Star hediyesi var. beş tane falan. Arkadaşlar. Pekka eş alabiliyorum şu anlık. Ben Pekka eş alacağım. Arkadaşlar yani bekleyin. Arkadaşlar şimdi hesabıma girdim. I D'mi değiştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar I D'mi değiştirdim. Jackie Ayaz comeback yaptım. Artık comeback geliyor. Arkadaşlar yani bu hesap arkadaşlar iki bin yirmi dördün başında açtım. Bak iki bin yirmi dörtte açmadım ben bu hesabı. Biliyorum çünkü.
Arkadaşlar şimdi şuradan arkadaşlar, yani arkadaşlarıma bakın.
I am a creature of the night.
Bu var. Yani kendi hesabım tabii ki de var. Cosmic Rift diye biri var. Yani arkadaşlar hemen A on yedi K istiyor. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Yani arkadaşlar hadi bakalım bir maç atalım. Çok özledim hesabı ya. Görevlere bak. P E S olsaydı, Brawl Pass alabilseydim daha çok görev olurdu. Ama almadım. Abi <laughs> mor ya abi şu an yani inanamıyorum. Hesabı geri aldım. Çok güzel bir his ya. Yani arkadaşlar düşünsenize. Yıllar önce bir hesap açmışsınız. Hesabınız kaybolmuş.
Time to make a splash.
Supercell'e de bağlamamışsınız.
Woo! Let's go.
Sonra o hesabı buluyorsunuz.
Ooh, you got destroyed.
Çok güzel bir his ya. Arkadaşlar cidden. Yani buradan hesabını kaybedenler ve bulmaya çalışanlar varsa İnşallah bulursunuz.
Settle this beef.
Aha lan oha. Böyle aga. Böyle bu kostüm yok. Abi. Oha bu kostüm var. Oha. Ben de bu kostümlerin olduğunu bile hatırlamıyorum.
Time, Mark.
Ben de bu kostümlerin olduğunu bile hatırlamıyorum ben.
You totally deserve that.
Abi oha şeytan Emz var. Abi.
Crushing dreams and candy-coated nightmares.
Hani yeni gelen şeytanlar etkinliği var ya, ilk kez geldi.
Mayhem.
Ben ilk geldiğinde galiba oynamıştım. Galiba öyle bir şeydi. Ya da ben dışında başka birisi hesabı aldı.
There is no death. Ah, got thrills of evil.
Ee, ondan sonra oynadı oynadı.
I smell rubbish. Come to Jackie and get some
Yani öyle gibi.
Lobster mobster.
Ben de tam bilmiyorum. Ama hesabı geri aldım bro. Tabii biraz sonra Buster'ın kostümünü verecekler bana.
Welcome to the screening.
Dükkandan. Vermeleri gerekiyor. Niye söyleyeyim arkadaşlar? Ben kendi hesabımı Buster çıkardım. Ve Buster'ın şey kostümü. Melekler Şeytanlara Karşı etkinliği var ya. Ondaki kostümü. Onu vermesi gerekiyor bana.
Wait a minute, darling.
Karakterlere bakıyorum. Kostümleri falan. Supercell'e bağladım ya zaten. Salak oyun ya. Sensin ben bir dünyayı
Give me some sugar.
Yani arkadaşlar baksanıza. Yani bu kostümler var. Bir güzel kostüm olsa.
Beautiful.
Birinin kostümü yokmuş.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Hepsinde aynı kostümler var.
Is that Spike?
Merak ediyorum.
You got bested by a child.
Bakıyorum. Arkadaşlar sonunda hesabıma kavuştum. Bir maç atalım arkadaşlar. E, Edgar bile yok hesapta. <laughs> Yani düşünün. sekiz bin kupasın, Edgar'ın yok. Ve hesabın kayboluyor. Şimdi sekiz yüz kupa Mortis'imizi yapalım bura. Aga be. Oğlum rozetlere bak. Ne o zamanlar palyaço falan ben hiç bilmiyordum. E, bırakasım gelmişti. Bu hesap gidince doğru. Bırakasım harbi gelmişti. Ama bırakmadım. Ve iki tane hesabım var artık. Üç, dört tane hesabım var işte. Artık. Artık daha fazla hesabım var. Aga ya. Ya bot diyebilirsiniz. Bir şey olmaz. Şu an benim tek amacım maçı kazanmak. Yani ölmek falan değil. Abi spreylere bak. Rozetlere bak. Yani o zamanlar hem Mortis main'im ne seçeceğim bilmiyorum. Hem de şey arkadaşlar. Yani o zamanlar palyaço falan yoktur bu. Bu, bu, bu hesapta yok yani. Ve sekiz yüz kupa Mortis'imiz, evet. Sushi senden güzel bir şey gelseydi ya. Bu kim? Bu kim lan? Her şey takım arkadaşı tamam. Ah, arkadaşlar yemin ediyorum. Ben ne yapacaktım lan? Ben bir şey yapacaktım. Ha, Edgar varmış. Görmemişim. Oha.
All right, who needs divine intervention?
Oha. Oğlum en çok sev istediğim kostüm buydu yemin ediyorum.
El Primo!
Ben niye bunlara bakmadım ki oğlum? Şuradan başladım herhalde.
I'm so
Edgar'ı falan görmedim ya. Abi dur bekle. Ha şey pinlere bakacaktım. E, ha, palyaço yok diyorum ya, harbi yok. <laughs> O zamanlar bende bu burasılar varmış işte. Arkadaşlar yani. Buraya bunu koy. Bu değil.
Yani şu anki rozetlere bakılırsa bu, bu. Şu anki rozetlere bakılırsa tabi şey, benim rozetler çöp.
Can I smite you?
Ama
All right. Who needs divine intervention?
neyse arkadaşlar, ben konuşmayacağım. Hesabımdan utanmıyorum. Hesabım çok güzel abi. E, gizemli eşyasını almışım lan. Oha. Crow'la da bir maç yapacağım. Sonra video, videoyu bitireceğim. Arkadaşlar yani hesabımı geri aldım. Hesabımı geri buldum. Diğer sezon direkt ben Brawl Pass Plus açacağım. Niye? Çünkü canım öyle istiyor.
Let's settle this beef.
Abi pa- palyaço falan atıyorlar ama.
Let's settle this beef.
Abi ben, biz de önceden palyaço falan yoktu arkadaş. Bizde önceden like vardı, dislike vardı. <laughs>
I smell a rat.
O kupa ne lan? Hadi.
I always get my
Sensiz ben bir dünyayı. O zamanlar herhalde Crow main'dim. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Şey çıkmıştı. Hesabın ilk sırasından Crow çıkmıştı diye hatırlıyorum ben. Ee, adamlar gol attı. Abi.
I smell a rat.
Yani, yani normal hesabımda bile Crow yok benim. <laughs> Buna direktman başladığım gibi Crow çıktı bu hesaba. Gözlerimi kapadım. Geliyorum. <laughs> Oğlum ya, şimdiden tek yemeği özlemişim. Vallahi diyorum.
Let's settle this beef.
Özledim lan hesabı. Ya, ikide bir özledim hesabı diyorum. Da yani. Ne yapayım arkadaşlar ya. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Ha, tamam okey. Geberdi. Kardeşim bak, eğimsiz seni. Ayaksız.
Baba, baba, baba pro hareketleri. <laughs> A F K mı? Hayır. Uzatmaları kalacak. Gol atacağım direkt ben. Bir. Oy! Gole bak be.
Victory!
Arkadaşlar yani güzel oynadığımı düşünüyorum. Ya sushi ya, yapma be. E, spreylere bakalım bir de arkadaşlar. Spreyler. Arkadaşlar yani bunlar bug, bug biliyorsunuz. Arka la oha ne diyor ne oğlum? Yani spreylere bak arkadaşlar. Yani böyle spreyler var işte. Aa, bende kalp var mıymış? Aa, hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Bugün yine hesabımı aldım. Mega kutu on bir, dur bir şey geliyor. Biz parla. Tamam. Ne geliyor? Şerif Şerif bir tane daha parlıyor. Daha da parlıyor. Mortis sahilde. Güzel. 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 Beğendim. Seviyorum. Güzel kostümler. Arkadaşlar. Şimdi şuradan şunu da şunu seçelim. Ee, Şil nerede şeyler? Şimdi zaten kostüm yok. Şunu al. Şuradan bir hasar al abi. Bu videoda böyle bitsin arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Pro kostümü alarak kapatıyorum ve bye.